Sırf bana ceza olsun diye evleneceksin o herifle.
Hayır, öyle olmayacak.
Kuzgun! Kızım, sen nişanlanmadın ha? Bu oyuncak mı?
Anne.
Düşündüğün gibi değil. Oğlumun etrafında dolanma Dila.
Anne tamam.
Diyeceklerim bitmedi.
Gerçekten kaldırabilecek halde değilim Meryem teyze.
Ben de. Evlat acısı kaldıracak halim yok kızım. Kimi seçtiysen ona git. Oğlumdan uzak dur. Toplu iğnenin ucu kadar değerin varsa bu Dila'dan uzak dur oğlum. Bak o artık başkasının karısı olacak. Sana yakışmaz.
Güneş içeride solda ilk oda. Yatıyor.
Meryem anne bugün bir başka esiyor. Hayır olsun inşallah. Yengen Dila niye buraya geldi ki?
O da bir başka esiyor.
Abi, intihar mı intihar yengenin kafa gidik belli ki. Gözünü seveyim, sen gurur yapma, tut elini bırakma. Bak birbirinizi seviyorsunuz. Şu iş durmadan yengeyi çek al abi, gözünü seveyim ya.
O gemi kaçtı kardeşim. O kapıdan çıkarsam biter dedim, bitti. Tamam.
Abi,
Sen ne oldu baktın mı kahveyi kim taramış?
birini yakaladık abi. Dilinin mührünü çözüyoruz, sen merak etme.
Bu ara bir hareketsizdi ortalık. Kim varmış bakayım arkasında bir araştırın.
Behram'ın ortakları olabilir mi?
Bilmiyorum, bakacağız. Düşmanımızı bilelim cihanım. Yoksa bu kafayı omuzumuzun üstünde taşıyamayız.
Kendim giderim eve. Zahmet etmeyin.
Olur mu kızım, zahmet olur mu hiç? Bak anneciğin de evde yokmuş. Bu halde seni hayatta bırakmam. Kuzgun, bize gidiyoruz değil mi oğlum?
Tamam.
Ha?
Ya Meryem teyzeciğim hiç gerek yok gerçekten.
İtiraz istemez. Hadi bize gidiyoruz. Al kızım, al canım. Bunlar kumrun, daha yeni yıkadım. Rahatlıkla giyebilirsin.
Çok teşekkür ederim Meryem teyze, zahmet verdim sana.
Olur mu zahmet? Sana bir şey olmadı ya, şükür. Bak bir şey olursa bana seslen. Sakın ayağa kalkma.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Yemeğe kadar dinlen.
Alo anne.
Güneşciğim nerelerdesin? Arıyorum seni, bir türlü ulaşamıyorum.
Sinemadaydım.
Şimdi?
Arkadaşımdayım.
Hangisi?
Ne oldu, kontrol mü edeceksin?
Canım ne alakası var? Sadece soruyorum.
Tamam, merak etme beni. Gelmem bu akşam. Öpüyorum seni çok.
Ben de seni.
Güneş miydi?
Evet. Bu gece gelmeyecekmiş, arkadaşında kalıyormuş.
Günaydın. Şş. Korkma oğlum korkma. Sen yükünü almışsın zaten. Soru soracağım. Sen de efendi gibi cevaplayacaksın. Sonra gideceksin evine. Anlaştık mı? Kim gönderdi sizi buraya? Konuşsana lan! Konuş! Sarı Cevdet'le benim mekanımı tarayacak yok. Birilerine yanaşmış belli.
Ama kime?
Anlayacağız.
Abi biz de gelelim.
Oturun oğlum oturduğunuz yerde. Sizin elinizde kalemden başka bir şey görmeyeceğim.
Bu ne ya?
Kime yaslamış lan bu sırtını?
Dalmıyor muyuz abi?
Oğlum ne dedim lan ben size?
Abi sen kalem dedin. Biz de en yontulmamışından kaptık geldik birer tane.
Lan sus, doğru kahve hadi.
Abi adamlar bizim mekanı bastılar. Hesap vermeyecekler mi?
Oğlum bak kırarım kafanızda bunları, doğru kahve hadi. Hamdi al şunları başında dur. Hadi doğru kahve.
Tamam abi. Hadi gençler.
Hadi.
Çocuklar haklı bence. Bu anladıkları dilden bir cevap vermemiz lazım.
Vereceğiz vereceğiz de. Bu Cevdet'i kim maşa yapmış, o maşayı kim tutuyor bir bulmak lazım. Gel.